Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün New State oynuyoruz arkadaşlar. Bugün New State oynayacağız. New State'de şöyle bir oyun, bilmeyenler için. New State PUBG gibi bir oyun ama PUBG değil ve çok benziyor. Free Fire gibi ama değil. PUBG gibi ama değil. Çok güzel bir oyun. Uzun zamandır video çıkartmaya çalışıyorum. Evet. İniyoruz. Şuraya. Hayır ya. Aha. Oo, 6x. Güzel, severiz. Oo, çok güzel. Harika başladık. İşte bu. Çok güzel başladık. Ses biraz az arkadaşlar. Hadi 50 verdi. O bandaj, bir sağlık. Gitti. Şundan ve DCR. Gel hadi. Alırım. Bunu atmayalım. Bunu da atalım ya bu. Bu zaten oyunda şeyde, haritada göründüğü için şeyler gerek yok. <clears throat> Gerek yok. Yukarı çıkalım. 4 bandaj. Alev gizleyici. Hayır ya.
Bak bak. Ödümü koparttı. Gerçek adam zannettim. Aslında gerçek adam ama biraz yeni başlamış gibi bir gerçek adam. Sanki öyle geldi bana. Şurada adam mı var? Şurada araba.
Araç bulundu.
Şu bir. İkiyi vuruyordum, gitmedi. İkiye kalmadı. Öldü. Şunu bir içelim. Hatta bunu içmeyelim. O da yokmuş. Şöyle yapalım. M4, M4, M4. Vermedi. Ama M4 gelirse diye şöyle bir yapalım.
Пошли!
Ne olabiliriz ki? Kusura bakmayın arkadaşlar, ben de böyle biraz try hard böyle şey oynadım ama sessiz sessiz.
Извини.
İşte kaskı da yenilemiş oluyoruz. Güzel bir şey. Abicim. Bak. Şuradan hemen gidelim. <clears throat> Ananı çarptık. Bekle. Şuradan döneceğim. Orası biraz zor yer. Bak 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 bak. Neredesin? Bak. Benim arkadaşımı öldürelim. Aklını alırım. Diyeceğim de olmayan aklını nasıl alayım? Geliyorum kardeşim. İşte geldim dostum. Bekle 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 bekle, gelemedim dostum. Dön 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 dön, adamsın. Adamsın. Dönüşe bakar mısın? Geliyorum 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 geliyorum. Kimse sana bir şey yapamaz. Fitil. Ananın. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Hayır hayır, yapma yapma. Hayır. Geleceğim.
Надо проверить мою метку. Мне нужна помощь.
Gelemeyeceğim. Gelemiyorum. Ah! Kanka ben sana nasıl geleyim ki?
Şuraya bir girsene. Thompson, Tommy Gun, Tommy Gun. Sis, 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 evet, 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 evet. Evet. M4 çıkarsa 4x'i takarız. Evet işte bu. Gerek yok. Kar 98'e işte. Hadi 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 bir şeyler var. Bir şeyler, bir şeyler, bir şeyler, bir şeyler, bir şeyler, bir şeyler var. Hayır hayır hayır. Ver bana lan M4'ümü. Lan biri de M4 yok mu? Geleceğim. Hayır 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 hayır. Neredeyiz? Hı. Lan. Oh. Aha araba mı? Gerek yok. İşte geldim, geldim. Buralar kırılıyor. Kırılıyor. Heh. Yürü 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 yürü. Lan çarpma bir işareti kaldır dedim. Git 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 git, bas bas, ne kadar yavaş bir araba bu. <clears throat> Hemen intikamımı almam lazım arkadaşlar. Bu intikamı almadan lobiye gitmeyeceğim. Çarpa çarpa arkadaşımın yanına öleceğim gerekirse ama gideceğim. Geliyorum. Geliyorum dostum. Hayır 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 hayır. Bu arabayı bırakacağım. Çok kötü bir araba. Şurada bir araba var. Zaten benzin bitti. Allah belanı ya.
Abi bu ne ya? Hadi şuradan bari bir yelek melek. Aha. Nerede? O sanki bir lan ölsene. Lan bak vallahi var ya. Hiç değiştirme. Güzel. Geliyorum. Biliyorum çok geç ama intikamını alacağım. Ah. Dön dön. Ne biçim araba bu? Daha kötü çıktı. Git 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 git. Bas bas bas. Biraz hızlı. Şimdi araziye çıktık. Bu araba arazide çok güzeldir diye düşünüyorum. Geldim, neredesin? Neredesin dostum? Neredesin? Dostum. Onu satayım. Getirdiği loot'a bak. Burada bir loot daha var. Bu ne peki? Hadi bir oha. Güzel. Güzel. Çok güzel. İşte bu. Allah'ım sana şükürler olsun. Gel gel gel. Burada başka loot var mı? Yok. İyi. O da iyi. Svent'ine gidelim. Haydi bakalım.
Biraz çarptık arkayı. Vurduk. Şöyle bir şey yapalım. Ya bak. Tek istediğim şeyi ver bana. Şu M4'ü ver bana. Sonra yargı dağıtmacı yapacağım bak. Oyun. Ver şu M4'ü. Hadi bak, koskoca bina ver. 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 O zaman bunu yaparım kardeşim. Şu yola şuraya atarım, tamam mı? Buraya mı? Tamam. Şu silahı da alırım. Şunu da alırım. Yok kanka, seni öldürüyorum. Çok fazla sıktın bana. Hem bana vuracaksın hem de geleceksin bana el uzatacaksın. Şekil şukul yapacaksın öyle mi? Senin aklını alırım. İnşallah drone'un sesidir o. İşte bıraktı. Ve bum. Ya bak. Bu ya bu. Bu abi bak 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 bak. Bak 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 elimdekine bak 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 bak. Bak Allah'ını seversen. Şunun güzelliğine bir bak. Bir bak. Nereye atarız? Şuraya mı atarız? Binanın çatısına düşerse yanarız. Bunun çatısına düşerse yine yanarız. Şuraya atamayız. Bekle bekle, ben atacağım onu. Exhibit wall şey atacağım. Exhibit'e gideceğiz. Ya şunu da bir kapat ya. İşte bu. Exhibit Hall'a gidiyoruz. Orada atacağız. Alacağız AVM'mizi. Oo, geldi bile. Burada atalım. Şey ya, alan geldi bile.
Sanki oyun atıyormuş gibi de bir his olacak ha bende. Şöyle koy işte. Havaya attık işaret fişeğini. Kardeşimin cebimdeki güzelliğine bir bakabilir misiniz? Şuna bir bakabilir misiniz? Çok güzel. Neyse. Gelecek mi? Şurada arkadaşlar. Şöyle gösterebilirsem göstereceğim. Şurada. Dur, girecek, girecek, girecek. Aa bakın, bakın. O zaman. Hadi gel. Neredesin uçak? Uçak attı mı? Attı mı? Atmış. Ama o benimki değil ki. Ben T buraya at. Benimki geliyor. Nerede? Aha geliyor benimki. Tam arabayla. Tam arabanın üstünü düşürmemiz yok mu? Arabaya bineceğiz, sonra gideceğiz. Drop'a. Düşüreceğiz arabanın üstüne, sonra gideceğiz. Yaklaşmayacağız. Görünmüyor bekle. 3, 2, 1. Nereye düşecek? Oğlum göremiyorum ki. Düştü ya. Düştü düştü. Aa buraya düşmüş. Ya MK ne ya? Ya vallahi MK ne ya? Dey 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 dey. Başlatma şimdi alanına veya. Lan şunu at işte al. Hı. Oy. Oy. Bekle, nerede? Şunu bir al. Al.
Güzel. Loot'un tek eksiği bir M416. O da olur, o da olur. Bir gün o da olur. Dur drop'a çarpmayalım. Ben o adamın loot'una bakmadım. Oha, nasıl yaptın lan onu? Bekle, gitme. M249 belalı silah. 150 mermi. Aa. Aa. Yok mu? Mermi takamıyor muyuz ona uzatılmış şarjör? Hayır, bu olamaz. Bu olamaz. Bu olamaz. Hocam, hocam bakın. Yakışmadı. M249 bu silah. Aha. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Geliyorum, bir dakika. Bakacağım sana. Neredesin? Bakabilir miyim? Neredesin abi? Sık. Ya. Bak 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 bak. Kaçırdık. Nerede bu? Nerede bu? Lan! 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 Hayır! Ya abi hayır ya. Ölsene ya. O ölseydi zaten ben diğerine dönecektim. Hadi gümüş olalım bari lan. Olduk olduk. Uy, bayağı iyilik.
Onayla kardeş. Oha, oo, oo, 86 artı almışız. Arkadaşlar, gerçekten çok iyiydi. Böyle dediğine bakmayın. Her seferinde böyle diyor. Neyse. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bildirimleri açarsanız çok da sevinirim. Daha fazla böyle videolar gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Bugünlük de bu kadar. O zaman çıkışımızı yapalım. Bay bay.